Merhabalar, ben Nuran Boztaş. bin dokuz yüz altmış beş Almanya doğumluyum. Resim yapıyorum. Ee, üstelik bunu altı yıldır filan yapıyorum. Ee, resim yapmaya eşimin ölümünden sonra başladım. Aga Sanat Galerisine gidip oradan destek aldım ve orada öğrendim. Ee, ondan sonra da sergiler açmaya başladım. Ee, genellikle kadın figürünü çiziyorum. Yağlı boya çalışıyorum. Çok az akrilik çalıştığım da oluyor. Ee, yeni yeni sulu boyaya da başladım ki ikisini birbirinden çok farklı görüyorum. Sulu boyanın özgür ama bir o kadar da zorluğu beni e, üçüncü sergimde etkilemişti. Daha yoğun olarak e, yağlı boya çalışıyorum. Sulu boya talebesiyim henüz daha. Hayatımın en önemli yerini resim tutuyor ama bunun yanında başka şeyler de yapıyorum. El, elle uğraştığım şeyler, güzel motifler işlemeyi seviyorum, çantalar yapmayı seviyorum, dikmeyi seviyorum. Çalışmak zor olmuyordu. Şöyle, zaten her anne biraz Terminator gibi oluyor annelikten sonra. Çünkü her şeyi her şeyi yapabilmeye başlıyorsunuz. Şakası bir tarafa, ben resim yapmaya başladığımda çocuklar zaten büyümüşlerdi ve kendilerine ait dünyaları vardı. Dolayısıyla ben dediğim gibi eşimin ölümünden sonra başladığım için biraz da böyle kendimi tedavi ettim diyelim resimle. Hani herkes hayatını idame ettirirken bir yöntem bulmalı yaşayabilmek için e, ve bunu herkes bir başka türlü yapıyor. Ben hep bunu söylüyorum. Kimisi içki içiyor, kimisi namaz kılıyor, kimisi de benim gibi resim yapıyor. E, bu sebepten dolayı diyorum ki resim yapmak bir üstesinden gelme durumudur. Yani bir yaşam zorunluluğu değil. Hani resim yapmadan da yaşayabilir insan ama üstesinden gelmek için bazıları resim yapar. O bazılarının içindeyim ben de. Hani bu sebepten dolayı beni onarıyor, beni tedavi ediyor. Ben bir şeylere cevap buluyorum. Mesela dedim ya hani en çok kadın figürünü çiziyorum diye. Ama hep bu kadınlar etnik kimlikli kadınlar. Hani işte bedevi, bedeviyi çiziyorum, ne bileyim Çingene'yi çiziyorum, Hint, Hindistanlı bir kadını çiziyorum, Kürt bir kadını çiziyorum. E, ne bileyim hani hep böyle bir e, kimliğini ifade eden kadınları çiziyorum. Bu sebepten dolayı ben e, sanki öyle o kadının elinden tutuyormuşum gibi geliyor. Ben de ancak böyle yapabiliyorum. Bu beni beni rahatlatıyor. Çizdiğim kadının bundan haberi olmasa da ben e, onunla bir bütün olduğumu düşünüyorum. Resim yapabilmek için benim etkilenmem gerekiyor. Yani e, hani biraz önce söylediğim gibi işte e, o bedevinin arkasındaki toprağı ben hissediyorum. Çölün sıcaklığını, gecenin soğukluğunu hissediyorum. E, o kadının yaşadığı şeyi ben hissediyorum. Hissettiğim için onu yapıyorum.
Ama bir de mesela e, çok fazla hayvan çizmem ama bir at çizdiğimde örneğin ben lacivert bir at çizdim. Böyle çok gece mavisi bir attı. E, gerçekte var mı böyle bir at? Hani e, ama karikatür değildi çizdiğim ama ben o gece mavisi atı gerçekten e, çok isteyerek çizdim. Ve dedim ki bu rengi bu ata verebilmek için acaba insan ne kadar yorgun olabilir ki? Ben epeyce bir yorulmuştum. <laughs>